Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz.
Bugün nereye çekiyoruz sen söyler misin?
Arkadaşlar Kuzey bugün yirmi dört saat ders çalışacak. Bir ilk. Hazır mısın buna?
Değilim.
Bir de okulun ikinci günü.
Evet, okulun daha ikinci günü bana yirmi dört saat ders çalıştırıyorsun.
Gel yürüyelim yavaştan. Kuzey okuldan çıktı arkadaşlar. O ne?
Çok iyi geri geliyor sana böyle. Yavaş yavaş gidiyoruz. Benim için.
Babamın sana bir sürprizi var evde.
Biliyorum.
Bak yemeğini yiyeceksin.
Arandı.
Yemeğini yedikten sonra full ders.
Yemeğimi yiyeceğim. Bir otuz dakika. Dinlen.
Tam hadi yarım saatinden sonra akşama kadar, geceye kadar ders.
Allahu Ekber ya. Ee, okuldaki dersi yetmiyormuş gibi dokuz saat zaten ders görüyorum ya. Al bir saatin. Benim için bugün çok kötü bir gün olacak.
Niye?
yirmi dört saat boyunca ders çalışmak ne?
Oğlum insan çalışacaksın.
yirmi dört saat.
yirmi dört saat değil yani. Gün boyu ders çalışacaksın.
Tamam işte.
Yatana kadar.
yirmi dört saat işte.
Tamam işte okul doksan gün tatil yaptın. Biraz da ders çalış.
Ee, doksan gün tatil yaptım, yirmi dört saat boyunca ders.
Belki babam ödül verir sana.
Ne ödülü?
Bilmiyorum, ders çalışsan sorarsın.
Ne ödülü ya?
Bilmiyorum. Normalde motorla gelecektim de yürü dedim.
Ne ödülü? Neden gelmedin?
He?
Neden gelmedin?
Yürü dedim biraz. <laughs> Arkadaşlar yorumlara yazın.
Bu halde çok derin sorular var.
Kuzey kaçıncı saatte pes edecek? Kaç saat ders çalışabilecek?
Pes etme var mı?
Bilmiyorum. Babama soracağız eve gidince hepsini.
Tamam.
Ama gitmeden önce bir işimiz var.
Ekmek.
Ayran.
Gelmiyorum ben, sen git.
Gelmiyorum diye bir şey yok, geleceksin.
Ders çalışmam lazım.
Hayır, yarım saat dinlenecek misin ya?
Hayır. Ders çalışmam lazım.
Hayır, yemeğini yedikten sonra çalışacaksın.
Olmaz. Ders çalışmam lazım kardeşim.
Hayır sus.
Ders çalışmam lazım.
Şurada köpek kovalamıştı ya bizi. Yarım bir saat uyu. Okula git.
Sen ne kadar akıllısın ya.
Köpek. Lan köpek gel. <laughs> Arkadaşlar köpek ısırıyordu bizi. <laughs> Korkudan var ya bırakıyor.
Ders çalışmam lazım benim.
Hayır.
Ders çalışmazsam L G S rakipleri var, olmaz.
Ha sen L G S'ye gireceksin değil mi?
Ders çalışacağım.
Oğlum daha küçücüksün ya.
sekiz, daha, daha iki yılım var. Ben ders çalışacağım.
Arkadaşlar yazın yorumlara. Bence üç buçuk saatte pes eder ya da iki buçuk.
Max. Bir.
Hangi çantayı taktın?
Babam bugün bana biraz nasihat verdi. Ama babamla birlikte gidiyorduk. Bana dedi ki oğlum bu ne dedi, çocuk çantası dedi. Sen kaç yaşındasın dedi, L G S'ye gireceksin dedi. Harry Potter'la çanta kullanıyorsun dedi. Gel dedi sana bir çanta alalım dedi. Yok baba benim çantam var evde dedim. Tamam o zaman dedi. Onu giy dedi, bunu giyme dedi. Sonra ben de okula gittim. Çok verimli bir muhabbet.
<laughs>
Komik mi lan?
Komik mi lan? Sen gideceksin ayrana, bana ne?
Hayır.
Babamı arıyorum.
Ara.
Sen konuşmayacaksın, ben konuşacağım. Alo baba. Baba abim şey diyor, gel diyor birlikte ayran almaya gideceğiz diyor. Ben yok diyorum, yorgunum diyorum.
Ya geç hadi ya. Gitsin gelsin hadi.
Hadi gitsin gelsin diyor. Yürü.
Sen niye gelmiyorsun?
Tamam be. Niye geleyim, bana ne? Ben ayranımı içerim sen gelince. <laughs>
Anahtar bende, Elif uyuyor, kapıyı açamazsın. Vermem ki.
İçeride benim tanıdıklarım var.
Vermem ki. Vermem ki.
Sen merak etme.
Vermem ki, kim tanıdıkları?
Bak kapıyı açıyorlar. <laughs> Oğlum sen niye her yerden çıkıyorsun? Seni bekliyorum oğlum ben sen. Benim mi? Aleykümselam.
Rıdvan sana bir soru. Kuzey bugün gün boyu ders çalışacak.
Evet.
Sence kaç saat çalışabilir?
En fazla dört saat falan.
Dört çalışsa şükür. Tamam hadi sen git, ben ayran alıyorum.
Hadi evde hadi.
Okul için eşofmanlar istemişler ya.
Evet.
Sana bir kombin yaptım, gel.
Bakayım.
Bayılacaksın.
Nerede? Şort falan almadınız değil mi?
Şey, tuvalette kuz. Ne şortu ya? Soğukta şort.
Tamam.
Bekle.
Oho. Oha.
Nasıl arkadaşlar yaptığım kombin?
<laughs> Oha, nasıl yaptım ben bunu?
Bak istediklerim işte.
Oha. Çok iyi.
Ya.
Vallahi çok iyi.
Oğlum baban zevkli adam senin.
Çok güzelmiş. Şunu çok beğendim. Şunu da çok beğendim. Şunu da çok beğendim. Teşekkürler baba, gel. Öpeyim.
Salim kendi yemeğin niye böyle?
Ne varmış?
Niye böyle?
Bütün tavukları sana aktardım.
Ha, niye yemiyorsun?
Yediye işte. Tavuk sevmiyor mu? Ben öyle tavuk sevmiyorum.
Tavuk sevmiyorsun, et sevmiyorsun.
Öyle normal beyaz tavuk severim ben.
Ama hamburger seviyorsun, dışarıdan yemek yemeyi seviyorsun.
Severim, evet severim, güzel.
Sonradan da geçiyorsunuz, annem yemek yapmıyor.
Şimdi size bir sorum var. Kuzey sizce kaç saat ders çalışabilir?
Kuzey çalışır ya, bayağı çalışır.
Tam bir tahminde bulun.
Beş.
Baba sen kaç diyorsun?
Altı.
Ben iki buçuk üç dedim.
Ben de kendime beş.
Şeyden kronometre açın çalışırken.
Kronometre açacağız zaten.
Kamerayı da kur.
Evet, evet.
Saatlerce çıksın kameradan.
Aynen, ne yaptığını görelim.
Aynen orada duracak. Belki çalışmıyor, bazen telefonla oynamak yok.
<laughs> Aynen.
Telefonunu da alacağız.
Yo, telefonla oynamam ki ben. Ben derse çalıştım mı çalışıyorum.
Ödevin var mı?
Yok.
Neye çalışacaksın?
Konu tekrarı.
Konu tekrar. Bugün ne işledilerse o.
Testi çözsün.
Onları falan. Test de çöz, tamam mı?
L G S'ye hazırlanacaksın daha.
Onları falan.
Veya ben üç saat diyorum ya çünkü ödevim yok.
Bak bak ne dedim bak. Bak.
Birazdan bir saat.
üç saat üç saat yok.
Hmm.
Geceye kadar çalışmayacak mı?
Evet.
Geceye kadar çalışacaksın.
Bir şey bak.
Uyuyana kadar.
Konu bitince ne yapacağım? Konu işlemedik.
Git test çöz. Git test çöz.
Tamam işte, testler bitince.
Normal test çöz.
Yemeğini ye, birazcık dinlen, daha sonra derse geçiyor.
Aynen yarım saat dinlen sonra ders. Ne yapıyorsun?
İyiyim, yatıyorum.
Mayışıyor anne bu.
Hadi.
Mayışıyor. Hadi kalk artık.
Yemeğini yedin, dinlendin mi?
otuz dakikam var.
otuz dakika otuz dakika yok.
Tamam dinlensin sonra yapsın. Dinlensin çocuk okuldan.
Tam yarım saat o zaman dinleniyorsun.
Tamam hadi.
Bak saat kaç şu an?
Ah.
Saat kaç?
Saat
Saat beş.
on yedi, beş.
beş buçukta.
on yedi buçuk, beş buçuk ha.
Beş buçukta başlıyorsun. Bakalım kaçta bırakacaksın?
Tam on yedi mi?
Hayır. Beş buçukta.
Arkadaşlar sürem burada açık laptopta. Burada da zaten başlat sıfırla falan var. Ben buradan başlata basacağım. Ondan sonra da burada kitaplarım var. Okulun verdiği kitaplar. dört tane. Bunlardan bundan yirmi soru çözeceğim. Bundan e, on soru çözeceğim. Bundan on soru çözeceğim. Şu arkadaki kitaptan da altmış soru çözeceğim.
Arkadaşlar başlangıç saatini size göstereyim. on yedi otuz dörtte başlıyoruz. Bakalım kaç saat. Kamera burada full açık duracak.
Şöyle koyayım eşyalarımı.
Süreyi başlat istersen.
Şimdi başlatıyorum süreyi. üç, iki, bir. İlk önce matematikle başlayalım. Arkadaşlar bir tane soru gördüm. Soru altı dakikamı aldı. Bir tane matematik sorusu sadece.
Abo.
Çok zor. Bu da üç dakikamı aldı. Arkadaşlar konuyu bilmediğim için çok zor geliyor. Çünkü konuyu daha yeni işledik. Tam sayılarla işlemler. Ve ilk otuz dakikamız yarım saat boyunca ders çalışmamız. Şerefine bunu içmek istiyorum. Bir ne kapandı? otuz dakikamız doldu arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Hedefim üç veya dört saat. Tamam, bu bitti. Fen bilimlerine başlıyoruz.
Kuzey kırk beş dakika olmuş.
Evet.
Pozisyon değiştirmişsin.
Evet.
Kaç soru çözdün toplam?
Matematik çok zordu. otuz dakika ona uğraştım. Bir on beş soru falan çözdüm.
on beş soru kırk beş dakikada.
kırk beş dakika değil, otuz dakikada. Şimdi fendeyim. Onda da sekiz soru çözdüm on beş dakikada.
Pes edeceğim mi yoksa devam mı?
Devam. Şu sosyalle Türkçe'de yapayım bırakacağım.
Aa oğlum bence rekorunu dene bence bugün. Bak videoda izleyenler görsün.
Rekorum üç saat.
Arkadaşlar sizin rekor çalışma saatiniz kaç saat?
Benim rekorum üç saat.
Ben altı yedi saat diye hatırlıyorum. Ama dershanedeyken benim.
Benimki de o zaman ki okuldayken sekiz dokuz saat, bir de eve gelince çalışmak var.
Her şu an diyoruz. Şu an bak bir dakika çalışmadan geçiyor.
on iki saat.
kırk beş dakika helal olsun. Mola vermek yok.
Nasıl mola vermek yok? Her insanın ihtiyacı.
Tamam bir buçuk saat olunca mola vereceğim o zaman.
Biz bir saat olunca.
Bir buçuk.
Dişim var zaten.
<laughs> Tamam bir saat olunca mola ver, tamam mı?
Tamam hadi bay bay.
Bir on beş dakika daha çalış. Zorlanıyor mu?
Beynim biraz ağrıdı.
Belli zaten. Ciro bayılmış. Ve bitti.
Aa bitti.
Dur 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 dur.
Ay yirmi dakika mola.
Gel bir havalı istersen balkona geçelim.
yirmi dakika mola vereceğim. Oh çok iyi geldi. Şuraya şöyle yatacağım ben ya.
Uyuma sakın.
yirmi dakika boyunca böyle yatacağım.
yirmi dakika.
Evet.
Hani tuvaletin var senin?
Yok gitti.
Kuzey sana bir şey diyeyim mi? iki saat dayanamayacaksın. Bir saat daha dayanamayacaksın.
Dayanacağım.
Dayanamayacaksın.
Göreceksin.
Annem gibi altı saat dedi. Sen daha birinci saatte böylesin.
Birinci saatte böyle falan değil, ben yorgunum. dokuz saat zaten ders işledik biz. Benim yorgunum.
Bakalım sen dinlen. Sonra tam gaz devam.
Tamam.
Kaç saat olacak bakalım.
üç.
Uyuyakaldın zannettim var ya.
Hmm. Yüzüme su vurayım şöyle. Oh.
Elma suyunu mu vuruyorsun yüzüne?
Elma suyu değil.
Otur. Arkadaşlar hava da yavaş yavaş kararmaya başladı. Şimdi oturacaksın.
iki saate düştü.
İki saate mi düştü? Abo.
Diğer mola otuz dakikada olsun.
Diğer mola yok ne? Her dakikada mola mı vereceğiz Allah Allah.
Ee,
Dersten çok mola veriyoruz. Bir saat ders çalıştın, yirmi dakika mola verdin. beş dakika vereceksin.
beş dakika mı? Tamam.
Evet hadi. İsmail bugün de çalıştık.
Ne diyorum ben?
Neyi çekiyorsun Kuzey? Hayırdır? Babam dese ki altı saat ders çalışacağım, futbol okuluna yazdıracağım. Çalışır mısın?
Çalışırım.
Şimdi niye çalışmıyorsun o zaman?
Çünkü şimdi kazanınca ne vereceğim?
E İlla bir şey ver kazanı. altı saat ders çalışırsan zaten bilgi kazanmış oluyorsun. Öğrenmiş oluyorsun.
Eline bir şey geçmiyor.
Ders çalışıyorsun işte, yeni bilgiler öğreniyorsun. Nasıl eline bir şey geçmiyor?
Yeni bilgiler nasıl öğreniyorum?
Tamam, daha çok soru çözüyorsun.
Öğrendiğim bilgileri
Daha çok soru çözüyorsun. Aklına da sorulardan bilgi öğreniyorsun.
lan konuşma ya.
Yemek dikkat dağıtır. Hemen alalım. Dersini çalış. <laughs> Sen ders çalış. Ben de oyun oynayayım.
Tamam.
Ben de oyun oynayayım.
Tamam.
Elma da yiyeyim.
Aa, zaten sevmemiştim elmayı. <laughs> Zaten sevmem.
Şey öyle yapma, yatağa getireyim ben, öyle yatakta çalışıyorum yatarak.
Olur. Olur getir.
Yorganı da üstüne çek böyle.
Oo, en sevdiğim.
Göz bandı da vereyim, öyle görmeden çalış. O kadar saat çekim yapıyoruz.
La bir sus da bir ders çalışacak ya.
O be.
La git git.
Kaç saattir çalışıyorsun?
Bir saat.
Bir saattir çalışıyorum.
Hmm.
Hadi bakayım.
Artık beyin
Olsun olsun.
durdu. Anne de Türkçe var ya, o kadar zor ki.
İşte çalışacaksın iyice.
Çalıştım. Arkadaşlar on iki tane soru çözdüm Türkçeden. Bir otuz dakikada.
Evet.
Çok evet, yavaş çözdüm. Fen bilimlerine geçtim. on beş dakikada sekiz soru çözdüm.
Aferin, hadi bakayım.
Şimdi sosyaldeyim. Şöyle bir şey oldu. Fen bilimlerinde normalde daha çok çözecektim ama konu geçti. Konu geçince de ben de hiçbir şey anlamadım. Bıraktım.
Öğretmenine sorarsın oraya.
Öğretmenimiz de değişti.
Sorarsın yine de. Tamam?
Bak anne kaç soru çözmüşüm biliyor musun? on altı dakikada.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hacı, hacı, hacı sen daha. Uyuma ders. Ben şimdi markete gidiyorum.
Bacı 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 sen daha dersen ders işleme.
Markete gidiyorum. Geleceğim. Ne istiyorsun?
Bana bir şey al. Çikolata al.
Çikolata.
Şey al, çikolata.
Tamam.
Kesin almayacağım.
Arkadaşlar şimdi marketten geldim, Kuzey'e bakacağım. Ders çalışıyor mu diye. Nerede lan bu? Bir saat kırk iki dakika yazıyor.
Ne yapıyorsun lan sen?
Mola.
Mola mı?
Hı.
kırk ikinci dakikada mola mı veriyorsun?
Evet.
kırk ikinci dakikada mola veriyorsun.
Hı.
Ver telefonu.
Neden?
Ver. Yasak telefon. Ne telefonu?
Ne, ne, ne telefonu?
Yasak. Ders çalışacaksın, yasak.
Oğlum bir saat kırk bir dakikada ders çalışıyorum.
Numaradan ben gittim diye yaptın değil mi?
Hayır.
Numaradan ben gittim diye.
Senden mi korkacağım? Gidip alırım.
Ben gittim diye yaptın değil mi?
Hayır.
Numaradan ben gittim diye yaptın.
De, orada vakit duruldu.
He, durulu aynen.
Evet bak.
Tam geç dersine. Mola mola ne molası? Dersten mola, dersten çok mola veriyorsun.
O beş, bir dakika mola verdim. Bir dakika mola verdim.
Bir dakika mı? Kuzey yalan söyleme.
Gerçekten bir dakika.
Bir dakika mola verdim, buraya mı yattın bir dakikada?
Evet.
Tam kalk şimdi, bir dakikam bitti. Hadi çikolata aldım sana hadi.
Vallahi mi?
Hmm. Çikolatayı aldım, dersine şimdi.
Bebeğim.
Kuzey hadi.
Orada yemek yasak ya.
Kaytarma, sıkıldın değil mi?
Orada yemek yasak.
Sıkıldın değil mi?
Orada yemek yasak.
Tamam hemen ye. Çikolata yiyeceksin hadi. Kuzey bundan sonra mola yok. Burada oyalanıyorsun, mola bitti.
Oyalanmıyorum, yemek yiyorum.
Oyalanıyorsun, yavaş yavaş paketi açıyorsun. Mola bitti. Full ders çalışacaksın. Arkadaşlar yavaş yavaş yiyor, görüyorsunuz bak. Numaradan, dersten kaytarmak için yavaş yavaş yiyor. Video ağır çekim değil. Her şeyi sanmayın, ağır çekim değil. Video ağır çekim değil. Geç bakayım. Hmm, annem gidiyordu, babam gidiyordu, ben marketteyim. Kaytarma ha? Ha?
Yarın beden var.
Ne alaka? Arkadaşlar kameranın şarjı bitmiş. üç saat oldu. üç, üç. Alkış. Kendine de alkış yap.
Halim kalmadı yalnız. Ama ben bunu buçuk yaparım, üç buçuk.
Göreceğiz. yirmi bir yirmi altı. O zaman devam mı?
Evet.
Şarja taktık telefonu.
Benimkini de taksana.
Tamam takarım.
Tamam.
üç, iki, bir, başla.
Arkadaşlar bitti. Abim yok. Ben de şimdi gideceğim. Uyuyacağım şu yatakta. Ödülüm işte. İyi geceler, Allah rahatlık versin arkadaşlar. İnşallah güzel rüyalar görürsün.
Lan.
Şınav çekiyordum ya.
Oğlum. Hayırdır sen? Bir de devam ettiriyor hala.
Yeter ya. Ödül müdül vermiyorsun.
Hala devam ettiriyor.
on dakika.
Ben vermeyeceğim. Şş, babam verecek, gel.
Baba.
Kaç saat çalıştın onu söyle bir. Doğruyu söyle.
Üç buçuk saat.
Ama süre devam ediyordu, yatmış.
Üç buçuk saat gerçekten.
Yatmışsın.
Gerçekten üç buçuk.
Gözlerin şey uyumuş gibisin.
Ne?
Uyudun mu bakayım?
Ben...
Tamam evet hadi.
Oğlum uyumuşsun lan. <laughs>
Tamam çocuğa zaten ödev vermedim.
Baba bir şey diyeceğim.
Üç buçuk iyi dayandım var ya.
Söyle.
Bana birazcık harçlık mı versen okul harçlığı? Üç buçuk saat ödül.
Ödül istiyor, ders çalıştı ya.
Okula işte okulda yemek veriyorlar ya oğlum. Okulda para harcama diye bir şey yok ki.
Hayır hayır. Okul için, hayır hayır okul için bir şeyler almak için.
Ya kıyafet aldı.
Bugün sana aldığım kıyafet...
Hayır hayır kıyafet değil.
Ne alacaksın okulda?
Okul kıyafet şey eşyaları falan.
Aldım ya işte. Aldım her şeyini aldım. Bak bugün neler aldım kıyafetler.
Çanta.
Çantanda var.
Baba de.
Sen de o Harry Potter çantanı değiştir. Adidas'tan aldığım çantayı tak. Bebek çantası takıyor.
Tamam baba bir yüz lira ver bari.
Tamam veririm.
Ali onun bir sancısı var bence,
Yes.
Ne söyleyeceksin lan?
o başka bir şey istiyor.
Duramıyorsun yerinde.
Bir şey söylemeyeceğim.
Ne yaptın? Borç mu yaptın?
<laughs> Borçlu çek.
Baba yüz bin lira borcum var, öderiz.
Tamam veririm.
Ders çalışmış ödül istiyor.
Tamam. yüz lira geldi. Üç buçuk saat baba çalıştım. Hiçbir ödevim kalmadı arkadaşlar. Zaten ödevim falan yoktu. Öyle konu tekrarı yaptım.
Ben var ya iki, bir buçuk iki saatte gider zannettim, gidiyordu.
Full test çözdüm.
Sonradan şey yaptı, toparlandı.
Normalde böyle çalışman gerekiyor biliyor musun? Konu tekrarı yaparsan hiçbir zaman zorlanmazsın.
Kuzey her gün böyle çalışsam var ya abo.
Mesela bir günde bir günde ne işliyorsanız onu eve geldiğinde ödevin yokken tekrar yaparsan.
Aslında haftada iki kez bunu yapacağım. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın. Unutmayın. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.